Alacağız ya.
Efendim?
Oturayım mı?
Tamam tamam. Ya,
Tamam.
ya yaptım yaptım. Mazot mazot falan böyle hep değişiyor. Lan araba yetmiş küsür bin lira abi. yetmiş sekiz lira bir araba. Ya yaptım yaptım ya. Abi mazot değişti, polen değişti. Ya yok, yok, ya yaptım yaptım yaptım. Tabii. Mazot, mazot, mazot değişti, polen değişti. Mazot ne değişti abi? Mazot alsana araba kaldı, altı kötü. Ya o, o şeyi de hallederiz.
Baba getir getir baba.
İspat edecek, alacağız, sıkıntı yok.
Abi getir.
O ispat edecek iki üç gün sonra. Onu hallederim yani. Yapacak abi, tamam, tamam, tamam. Tamam anladım ben yağ yaptım, mazot var beşinci. Mazot ya yok. Sonra he, dedim ki mazot değiştirin dedim. Hiç değişmedi. Baktım hakikaten dedim adam mazotunu değişmemiş yani anladın mı? Mazotu biraz değiştirdim adamı. Mazotu biraz sesi biraz değişti. Ama şey, mazot dedim ya mazot, mazot sesi çıktı diye. He. Yok doğru doğru. Bir de bunda ya şey e, beş nokta elli dört litre yağ alıyor bunlar. He beş de almıyor. beşten fazla alıyor. He yok mazot mazot. Yok yok. Mazot biraz geçti. Aldım aldım aldım. Yok yok anladım anladım. He yok yok. Tam da doğru konuştum. beş yüz doğru, beş yüz doğru. Yağ yaptı altı beş yüz doğru. Doğru, o, doğru sıkıntı yok onun. Tamam. Hadi. Hadi.
Arap çok mu diyor ne diyor?
Ya aman çok şey. Hani ben onu.
Ayıp değil ya.
Ya yaptı yedi beş yüz malı. Evet, malı da çıktı, falan da çıktı. He.
Kaç telefon bakacağım.
Evet.
Telefon bakacağım.
Bilmiyorum. Kanka kapıyı ya. Bu kaç amına koyayım ya? Bunun sonuç değil bu. Ya bu nasıl bir araba anlamadım. Sen ne yapıyorsun lan? Şey oğlum çekme oğlum bizi sen de ya.
Devam ediyor.
Çekiyor atıyor internete sonra sıkıntı yaşıyor oğlum. Atma atma. Çekme çekme.
Hatıra hatıra.
Enişte onu
Atma ama biliyorsun bir kere attın başımızı bela koydun.
Hatıra hatıra.
Ya Hasan da bir kere biliyorsun başımızı bela koydun.
Nerede? He.
He, o biliyor musun?
Ya o, o, o farklı, bu farklı canım.
Ya ama olsun abi. Adam sıfır araba çek abi, koy YouTube'a. Patron gene gelen bir araba çek ki araba daha piyasaya çıkmak falan çekiyor.
<laughs> Bak görüyor musun? Yağ ne güzel bak. Yağ ne güzel çıktı.
O zaman da talisman yeni çıkmıştı biliyor musun abi?
Abi. Ne? Yok. Lazım mı değil mi? Lazım mı kutular?
Çavuş kontrolü kaldırmadan ayağımızın altına atıyor ya. Ben burada çok çavuş bize.
Onlara şeylere diskleri koyar ya.
Ne yapacak? Alacak mı onları?
Bilmiyorum ki, alacağım mı abi?
Oğlum ne yapacak oğlum adam onları amına koyayım?
Alacağım mı?
Yok oğlum oğlum.
Atıyorum bunları, bunları atıyorum.
Tamam at abi. İstiyorsan al. Götüreyim diyorsan götür.
O zaman olursa bu ülkeye girer mi?